Peki kişiye özel diyet önemli değil mi?
Çok önemli.
Yani piyasada birçok diyetler, çok kilo verdiren diyetler var. İşte insanlar gelişi güzel bunları alıyorlar, kullanıyorlar.
Evet.
Başarılı olamıyorlar.
Tabii.
Ne tür bir yol izlenmeli? Kişisel diyet planı oluşturulmalı mı?
Kesinlikle oluşturulmalı. Bu elden ele gezen bir liste değil. Bu kişinin sağlığını etkileyen belki de bir ilaç reçetesi kadar ciddiyette bir beslenme planı. Dolayısıyla ikiziniz dahil olsa sizinle aynı yapıda olmadığı için, aynı alışkanlıklara sahip olmadığı için bu beslenme planının kişiye özel hazırlanması lazım. Yaş, boy, cinsiyet zaten çok önemli faktörler ama yaşayış şekli herkes için çok farklı olduğu için o planın da kalıcı olabilmesi için o kişinin hayatına özgü olmalı. Bunun için de çok ricamız bunlar gazetelerden, internetlerden veya en yakın arkadaşlardan alınan beslenme planları değil. Bunlar bir beslenme uzmanı tarafından hazırlanan ciddi listeler olmalı.
Evet. Peki çok kısa.
Biz tabii şey diyoruz yani ben hastalarıma sen 5 günde mi aldın 5 kiloyu veya 2 ayda mı aldın 5 kiloyu da 2 ayda vereceksin diye. Ne kadar sürede aldıysanız o kadar sürede vermek önemli olan. Tabii bazı mesela kortizonlu haplar kullanılıyor bazı gerekli durumlarda hastanın diğer hastalıkları nedeniyle. Onlar da hızlı bir kilo alımı oluyor. Yalnız onlar da diyete ve egzersize çok daha duyarlı oluyorlar. Yani bir sıkı diyet yaptığınız zaman aldığınız kortizona bağlı olan kiloları vermek çok daha kolay oluyor. Ama öbür türlü baktığınızda hasta mesela 5 yılda almış bu kiloyu. 5 yılda 30 kilo almış. 3 ayda ben 30 kilo vermek istiyorum diyor. Olmaz çünkü sen o kilolarını 5 yılda almışsın, 5 yılda vereceksin. Onun için ayda biz 1 kilo öneriyoruz. Yani 1 kilo verirseniz başarılı olun diyoruz. Ama 12 ay var, 12 kilo. Yani 5 sene 60 kilo. 90 kiloluk olan bir hastanın <laughs> ortadan kaybolması gibi bir şey. Verelim, 1 kilo olsun ama düzenli olsun.